Hepiniz selam dostlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Hər kəsə salam. 33 yaşım var.
Ben Kuzey ve bugünkü videomuzda dostlar sizlere Nike ve Adidas texture pack'lerini tanıtıyorum. Dostlar efsane efsane pack'ler var şu anda sizlere tanıtacağım. Hepsi birbirinden boost FPS boost texture pack'ler dostlar. Benim zaten her videomda söylediğim bir şey bu FPS boost olayı dostlar. Gerçekten efsane iki pack buldum. Ben ikisiyle video dışında bir oynayayım dedim. Hani sizlere pack'leri gösterirken mantıken önce bir FPS'lerini denedim. FPS arttırıyor mu arttırmıyor diye. Ardından bir de oynayışlarını test ettim. Hani işte bu blok koyma animasyonları, kırma animasyonları, oyun estetiğidir nasıl diye baktım ve gerçekten çok hoşuma giden pack'ler dostlar. Sizlere de kesinlikle tavsiye ediyorum. İndirin bir oynayın dostlar. Eğer oynamak istemiyorsanız bile bence pack'leri indirin. Şimdilik sizde dursun. İleride videosunu çekmek isterseniz bu pack'ler kalkabilir, gidebilir. O yüzden kesinlikle <clears throat> pack'leri indirmeyi unutmayın. Birazcık hastayım bu arada. Sesim bazen biraz az çıkabilir. Bilginiz olsun. Bunun için şimdiden özür diliyorum. Haydi oyunumuza geçelim. Dostlar ilk oyunumuza karşınızdayım. Dostlar öncelikle pek de dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi. Kılıçları çok sade ve çok hoşuma gitti. Bu şekilde kılıçlar benim hoşuma gidiyor açıkçası. Çok büyük de değil, çok küçük de değil. Havası bayağı hoşuma gitti bu arada. Ben böyle kara sky'ları çok seviyorum. Hani normale göre daha bir karanlık renkli olan sky'ları seviyorum. Zaten çok estetik duruyor bence. Pack'leri açıklamadaki Discord'dan bulabilirsiniz. Bu arada açıklamadaki Discord'a gelerekten oradan pack'leri alabilirsiniz. Ne haber kanka? Oy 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 oy. Oynatıyor.
Amına koyacağım ya. Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Oğlum nesin? Ayrıca ismim Kuzey, 16 yaşındayım ve uzun süredir burada sizlere içerik üretiyorum. Sizlere bir sürü bol bol çekiliş yapıyorum. Şu anda bir MVP çekilişimiz var. 5360 RC veriyorum dostlar. Eğer çekilişe katılmak isterseniz açıklamadaki Discord'a gelerek çekiliş odasına başvurabilirsiniz. Orada dostlar çekilişimizin şartları bulunmakta. Oradan şartları yaparaktan çekilişe katılın. Şimdi bu kankamız base'inde mi? Değil ve kırılmamış da, çok güzel. Hemen kırıp XP'mizi alalım abi. Let's go. Bakın hiç abartmadan söylüyorum. Ben bu pack'le video öncesinde bir 10 el falan attım. Hatta ben bir ara unuttum bu pack'le oynadığımı. O kadar güzel geldi yani bana, siz düşünün. Kankam tanıyor musun beni? Nereden? Foto falan? Foto mu? Hey. Vuruyorum. Cansın. Kendine çok iyi bak kanka. Derken ben seni öldürdüysem kusura bakma gerçekten kankam.
Lan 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 lan, blok niye? What the Blokla vurdum. <laughs> Gapple'la da vursaydım tam olurdu. Hatta adama can falan veriyorum değil mi? Bu arada bir arkadaş demişti ki texture pack videolarında sana zahmet Sky'ı da gösterirsen çok güzel olur demişti. O yüzden Sky'ı da göstereceğim sizlere dostlar. Pack'in Sky'ın nasıl olduğunu şöyle. Şimdi sabah Sky'ı böyle. Oo oğlum çok hoş. Çok estetik duruyor bu arada. Gitti, hoşuma gitti bak. Aynı şekilde bir de öğle Sky'ına bakalım. Öğle Sky'ı çok sade ve öğle Sky gibi değil açıkçası. Biraz daha koyu olabilirdi. Ama birçoğunuz bence akşam Sky'ını da kullanır zaten. Çünkü akşam Sky'ı bayağı hoşmuş oğlum, bu ne? Harbiden harbici diyorum bak, hoşuma gitti. Hiç abartmıyorum. Şaka mısın cidden, orada bir daha mı kaçacaksın? Allah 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 Allah. Bekle. Çok hızlı gitme. Yok, yetişmez ona. Kanka şaka mısın ya? Niye kaçıyorsun abi? Gel adam gibi VS'mizi atalım. Allah Allah ya. Cidden şaka gibisiniz dostlar bazen ya. Abi niye kaçıyorsun? Gel adam gibi VS'mizi atalım. Kazanan kazanır. Bak hala kaçıyor. Yavrucuğum hastalıklı mısın? Allah Allah. Allah Allah. Çıldıracağım ya. Vallahi kafayı yiyeceğim ya. Abi niye bu kadar kaçıyorsunuz ya? Pustun değil mi sen orada? Orada pusmadıysa ben hiçbir şey bilmiyorum ya bak. Pusmadıysa ben hiçbir şey bilmiyorum. Yo, pusmamış. Dostlar bir şey diyeyim mi? Ben bir şey bilmiyormuşum.
Merhaba sürtük.
Ya abicim sen şaka mı yapıyorsun ya? Ne yapıyor lo? Eline sağlık da ben anlamadım ne yaptığını. GG dostum, eline sağlık. Dostlar hemen Adidas pack'imize geçelim. Ve dostlar Adidas pack'imize de geçtik. Öncelikle bakın hemen gözüme çarptı. Crosshair, envanter ve şu envanter, bir de Sky acayip hoşuma gitti bu arada. Eğer bir pack yapacak olsam şu Sky'ı kesinlikle kullanırım bu arada. Çok estetik duruyor. O harbiden diyorum bakın, bir anda dedim tutundu herhalde. Kendine çok iyi bak, kendine çok iyi bak. Kendine çok iyi bak, öldün. Bence öldün aga. Aynen öyle. Kendine çok iyi bak dostum. Teşekkürler. Ne haber kanks? Kendine çok iyi bak. Kendine iyi bak. Hop hop hop. Hemen alalım şunları. Bir tane bundan al. Bir tane daha bekle. Şundan al. Let's go. Hadi bakalım. Hemen bir sonraki, hemen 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 hemen. Tak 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 tak. Koş. Mavi niye ölmüyorsun be demiş.
Seni bekliyorum bir saattir base'de diye. Ne demek beni bekliyorsun? Ayıp ya. İnsanı base'de bekler mi? Birisi bekler mi ya da insanı? Adam insanı ne? Beynim şaştı bir saniye, anlamadım. Kendi kurduğum cümleden bir şey anlamadım ama neredeyse olur öyle, olur öyle. Dostlar bu arada bu aralar gerçekten sizler için çok yoruluyorum. Sizler de emeğimin karşı olarak bir video like atarsanız, bir de abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. 2000 aboneye hızla ilerliyoruz. Şu an 1600 aboneyiz. İnşallah yakın bir zamanda 1700 olacağız. Ve şeyin base'ini de gördüm. Turkuaz'ın base'ini gördüm. Şöyle kırdık Turkuaz kankamızı da. Aga sen beni base'imde bekledin, bak ben beklemeyeceğim. Ben oynamaya devam. Krallardan. Nerede bu çocuk? En son arkada bir yerdeydi. Ortaya gitsem mi? Gitmeyeceğim ya. Fikir değiştirdim. Şu tarafa doğru gideceğim, belki burada bir yerdedir. En son ortadaydı diye hatırlıyorum. Evet. Bak o ortada. Aynen o da orada. Hadi ikisini gidip eleyelim. Artık sıkıldım. Vallahi sıkıldım aga. Siz ortada VS'nizi atışın abi, tamam mı? Ben de gelip sizi öldüreyim, ne dersiniz? <clears throat> Bence mükemmel. Oğlum 1300 FPS alıyorum, 1400 FPS alıyorum. Bakın bazılarınız diyordunuz sen 800 alıyorsun falan. Oğlum 1400'e falan çıkıyor FPS'im bakın. İnanmıyorsanız bakın canlı canlı kanıt dostlar. Sizlere verdiğim ayarları yaptığınız zaman FPS'iniz kesinlikle boostlanıyor bakın. Daha dün bir video attım bu FPS boost ile alakalı. Bir tane FPS boostlayacak ayar videosu çektim. Hop kendine çok iyi bak bu arada. Bakın oradaki ayarları yaptığınız zaman gerçekten fark görebiliyorsunuz. Bakın gördünüz, canlı canlı gösterdim. Ay yanlış şey attım. Ya sen şaka mısın? Ne yapıyor la bu? Neyse elim yoruldu kanka, salar mısın? Oha oğlum. Sen ne yapıyorsun? Ben senin ölme zamanın geldi ama yine sen bilirsin. Kanka sen şaka mı yapıyorsun ya? Artık gel hadi VS'mizi atalım, rica ediyorum. Kanka gel VS'mizi atalım çıkalım. Tam alıyorsan da gel kankam ya. Vallahi yeter. Alırım ki diyor. Tam gel al işte kanka, ben sana alamazsın demiyorum ki sana. Alırsın diyorum. GG eline sağlık, çok güzel maç yani. Daha ne? Neyini uzatıyorsun ki anlamadım. Alırım ki diyor ya. Adamın elmas seti var, protection, bende hiçbir şey yok. Her neyse canı sağ olsun. Dostlar kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi packleri açıklamadaki Discord'dan bulabilirsiniz. Mükemmel packler, ben çok beğendim ve ikisine de 10 yok ikisine de değil aslında. Nike pack'indeki o Sky'ı bir tık böyle aşağıda bozulma vardı. Ona 9 veriyorum dostlar. 9 üzerinden 10 üzerinden 9 veriyorum. Adidas pack'ini ise 10 üzerinden 10 veriyorum dostlar. Kesinlikle indirip oynayın. FPS'inizin boostlarını görün. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Şurada çıkan kartlardan da Şu tarafta bakın, tam bak, tam şu tarafta. Orada çıkan karttan da bir önceki videoma gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.